Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Python'da sık kullanılan veri türlerinden integer ve float konusunu işleyeceğiz. Bu iki temel veri tipiyle nasıl çalışacağınızı basit örneklerle öğreneceksiniz. Aynı zamanda değişken tipi öğrenme, matematiksel operatörler ve Math modülünden bahsedeceğiz. Eğer kodlamada sağlam bir temel oluşturmak istiyorsanız bulunmak isteyeceğiniz yerdesiniz. Bu arada kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Böylece hem ben motive olmuş olurum hem de sizler yeni içeriklerimi kaçırmazsınız. Konuya başlamadan önce sizlere danışmak istediğim bir problem var. Biliyorsunuz ki bir önceki videom yirmi dakika sürdü. Bunun sebebi öncesinde konu taslağı hazırlamayıp anlatırken aynı zamanda yazmamdı. Benim amacım ise sizlerin vaktini çok fazla almadan kodlamayı en iyi şekilde öğretmek. Bu sebeple şu anki videoda önceden taslak hazırladım ve öyle ilerleyeceğim. Sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda bekliyorum. O halde şimdi konuya başlayabiliriz. Python'da sayı veri türlerini iki grup altında inceleyebilirsiniz. İlk olarak integer yani tam sayılar, ikincisi ise float yani ondalıklı sayılardır. Bir önceki videomda Python'da değişken atama ve değer tanımlamadan bahsetmiştik ve videoda Python'daki değişken tipi öğrenmeyi göstermiştim. Bu videoda sizlere tekrardan göstereceğim. Şimdi değişken tipi öğrenmeye geliyoruz ve burada iki değişken oluşturuyoruz. Sayı bir ve sayı iki adında iki değişken oluşturacağım. Sayı bire üç değerini atıyorum. Sayı ikiye ise bir ondalıklı sayı atayacağım. üç nokta üç diyoruz. Şimdi print fonksiyonu ile bildiğiniz gibi ekrana yazdırmaya yarıyordu. Ekrana yazdırmak için kullanıyoruz. Değişken tipini öğrenmek için ise type fonksiyonu kullanıyoruz. Type yazdıktan sonra hangi e, değişkenin tipini öğrenmek istiyorsak o değişkenin adını yazıyoruz. Sayı bir. Print type sayı iki. Şimdi sonucumuza bakalım. Gördüğünüz gibi ilk yazdığımız yani sayı birin sayı bir değişkenimizin class'ı yani sınavı in, sınıfı integer değerinde. Sayı ikinin ise float değerinde. Şimdi size farklı bir örnek daha göstermek istiyorum. Biz bu iki sayıyı toplayalım. Toplama işlemini nasıl yapabiliriz? Toplam değerinde bir değişken adı oluşturdum ve bu toplam değişkenine sayı bir artı sayı iki değerine atadım. Toplam yerine sum diyebilirsiniz, a diyebilirsiniz. Hiçbir önemi yok. Ben açıklayıcısı yani açıklayıcı olması açısından toplam dedim. Şimdi print ile toplamı yazdıralım.
Evet, şimdi gördüğünüz gibi altı nokta üç geldi. Şimdi ise toplamın veri tipini, yani değişken tipini öğrenelim. Print diyoruz, type diyoruz ve toplam yazıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi toplamın class'ı, sınıfı float, yani ondalıklı bir sayı çıktı. Bunun sebebi şu, e, ya, yani yazdığımız sayılardan yalnızca biri ondalıklı sayı ise sınıf float olur. Yani isterseniz bin tane sayı yazın. İçlerinden bir tanesinin, bir sayının ondalıklı olması sonucunda sizin sonucunuz ondalıklı çıkacaktır. Şimdi sırada matematiksel operatörlerimiz var. Bunlardan ya bildiğiniz matematiksel işlemlerde kullanılan <laughs> e, semboller, operatörler diyebilirim. Ekstra burada söyleyeceğim bir şey yok. Mesela toplama yapmak istiyorsanız yukarıda gösterdiğim gibi yapıyorsunuz. Çarpmada, çıkarmada, bölmede aynı şekilde. Üs almada bildiğimiz üs alma matematikteki. Mod alma operatörü ise e, bildiğiniz gibi bir sayının bölümünden kalandır mod alma. Benim burada size göstermek istediğim şey şuydu. E, artı operatörü string işlemlerle birleştirir. Bir sonraki videomuzda zaten e, veri tiplerinden string'i anlatacağım çok detaylı bir şekilde. Ama burada matematiksel operatörleri anlattığım için bu önemli bilgiyi vermek istedim. Şimdi size örnek vereceğim. Mesela isim diyelim. İsim adında bir değişken oluşturalım. Ve bu isme Ali diyelim. Daha sonra soy isim diyelim. Ve bu soy, soy isme de bir dakika. Daha sonra bu soy isme de Ak diyelim. Şimdi arkadaşlar şurada Ali'nin yanına bir boşluk bırakıyorum. Birazdan neden bu boşluğu bırakacağımı söyleyeceğim. Bıraktığımı söyleyeceğim daha doğrusu. İsim artı soy isim yazıyorum. Şimdi arkadaşlar buraya dikkatlice bakın. Çalıştırdığımda gördüğünüz gibi iki değişkeni topladı ama birleştirdi. Burada tam olarak birleştirmemesinin sebebi şu: benim Ali'nin yanına space'te bir boşluk bırakmam. Şimdi ben o boşluğu siliyorum ve bir daha çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi Ali Ak'ı, yani isim ve soy ismi direkt birleşik bir şekilde yazdı. Çünkü zaten e, artı operatörünün string işlemlerdeki amacı bu. Size bu önemli de bunu anlatmak istemiştim. Son olarak Math modülünden bahsedeceğim. Python'da Math modülü ile matematiksel işlemler yapılabilir. Şimdi size örnek vereceğim. Ama şöyle bir şey var. Öncelikle Math modülünü kullanmak için import etmemiz gerekiyor. Yani import ile içeri aktarmamız gerekiyor Math'i. Onun için Math modülünü kullanırken import Math yazmamız gerekiyor öncelikle. Bunu kesinlikle yapmamız gerekiyor. Daha sonra e, örnek olarak size bir faktöriyel, yani faktöriyeli nasıl bulabiliriz onu göstereceğim. Print yazıyorum. Math nokta, gördüğünüz gibi faktöriyel çıktı. Hangi sayının faktöriyelini istiyorsanız onu yapabilirsiniz. Ben dört demek istiyorum ve yazdırıyorum. Gördüğünüz gibi yirmi dört çıktı. Normalde sizin mesela bunu daha zor bir şekilde, ya daha zor dediğim daha uzun kodlar yazarak da açıklayabilirsiniz. İşte faktöriyeli tanımlayacaksınız. Faktöriyelin nasıl olduğunu göstereceksiniz. Sonra onu yazdıracaksınız. Ama burada direkt istediğiniz sayıyı Math yani e, modülünü kullanarak daha kolay bir şekilde, daha az kod yazarak tamamlayabiliyorsunuz. Daha sonra pi sayısını direkt öğrenebiliriz. Print math dot pi yapabiliriz. Burada bize direkt pi sayısını gösterecek. Gördüğünüz gibi. Daha sonra print math dot G C D, G C D yazıyoruz. Bu da bize şunu söylüyor aslında, bir dakika. Mesela buraya kaç yazalım? on diyelim. Bir de beş diyelim. Şimdi G C D şu işe yarıyor. E, iki sayının E B O B'unu bize verecek. Yani E B O B bulmada dediğim gibi siz mesela E B O B bulmaya kalkışırsanız bir sürü kod yazmanız gerekecek. Ama biz ben size burada şimdi tek kod satırında E B O B bulmayı göstereceğim. Gördüğünüz gibi on ve beşin en büyük ortak böleni beş. Daha sonra ne şey yapabilirim onu düşünüyorum. Math dot ceil yazıyoruz. Bu ise bize ondalıklı sayıyı bir üst sayıya çeviriyor direkt. Mesela ondalıklı sayı olarak otuz iki nokta yetmiş beş diyelim ve yazdıralım. Bize otuz üç çıktısını verecek gördüğünüz gibi. Yani aslında daha fazla Math modül örnekleri verebilirim ama dediğim gibi videoyu çok uzun tutmak istemiyorum. Daha fazlasına ulaşmak için arama motoruna Python Math modülleri yazarsanız daha fazla seçeneğe ulaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlere Python'da integer ve float veri tiplerini, değişken tipi öğrenmeyi, matematiksel operatörleri ve Math modülünü ele aldık. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Yorumlarda görüşlerinizi ve sorularınızı paylaşabilirsiniz. Hepsini tek tek okumak benim için bir mutluluk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bol kodlu günler dilerim.